Sanal Öncü kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere izlemeniz gereken 10 bilim kurgu filminden bahsettim. 12 Maymun. Ölümcül bir virüs tüm dünyayı tehdit etmektedir. 1996'da 5 milyar kişinin ölümüne neden olan bu virüs, 2035'te dünya nüfusunun yalnızca %1'ini hayatta bırakmıştır. Bu virüsün etkilerinden korunabilmek için insanlar yer altında koloniler kurarak yaşamaya başlar. Bu virüsün üstesinden gelebilmek için mahkumlardan James Cole zaman makinesiyle geçmişe gönderilir. Daha sonra zaman yolculuğunu sürdüren Cole, 1996'da akıl hastanesine alınır. Burada Dr. Catherine Railly ile tanışan Cole, onu içinde bulundukları duruma inandırmaya başlar. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Bruce Willis, Madeleine Stowe, Brad Pitt yer almaktadır. Yönetmen koltuğunda ise Terry Gilliam bulunmaktadır. Arrival. Üniversitede antik diller üzerine ders veren dil bilimci Louise Banks, bir ders esnasında ABD'ye ve dünyanın farklı ülkelerine toplam 12 yere uzay araçlarının indiğini öğrenir. Amerikan ordusundan Albay Weber, uzaylılardan alınan ses kayıtlarının çevrilmesi için Banks'ten yardım ister. Banks, matematikçi Ian Daniel ve uzmanlardan oluşan ekip uzay aracının içine girerler. Mesajı anlayabilmek için çalışmalar sürerken uzay araçlarının indiği diğer ülkeler uzaylılara saldırma hazırlığına başlar. Banks ve ekibinin tüm riskleri alarak tüm dünyayı etkileyecek bir savaşı önleyebilmek için çok az zamanı olacaktır. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Amy Adams, Jeremy Renner, Forest Whitaker yer almaktadır. Yönetmen koltuğunda ise Denis Villeneuve bulunmaktadır. Başlat Ready Player One. Ailesini küçük yaşta kaybeden Wade Watts, gerçek dünyanın sıkıntılarından kaçmak için zamanını The Oasis adlı bir oyun evreninde geçirir. Oyunun milyoner kurucusu oyun evreninin içine bir anahtar saklamıştır ve öldüğünde tüm servetini ve oyunun kontrolünü bu anahtarı bulana vaat etmektedir. Wade de bu macera dolu hazine avının peşine düşmüştür. Fakat şirket hissedarları ve paragöz oyuncular hazineye herkesten önce ulaşabilmek için diğer yarışmacıları saf dışı bırakmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Tye Sheridan, Olivia Cooke, Ben Mendelsohn, Hannah John Kamen yer almaktadır.
Yönetmen koltuğunda ise Steven Spielberg bulunmaktadır. Blade Runner 2049 Bıçak Sırtı. Blade Runner 2049'da ilk filmdeki hikayenin üzerinden geçen 30 yıl sonrası anlatılmaktadır. Los Angeles Polis Departmanı'nda görev yapan memur Kay, toplum yaşamını kaosa sokacak olan ve uzun zamandır saklı kalan bir sırrı açığa çıkartır. Bir felaketi önleyebilmesi için eski ödül avcısı Rick Deckard'ı bulup ondan bazı sorularına yanıt alması şarttır. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Ryan Gosling, Jared Leto, Ana de Armas, Harrison Ford yer almaktadır. Yönetmen koltuğundaysa Denis Villeneuve bulunmaktadır. Ex Machina. Caleb, dünyanın önde gelen internet şirketlerinden birinde çalışan bir yazılımcıdır. Günün birinde şirket içi bir yarışmayı kazanır. Ödül olarak ise şirketin herkesten uzak, dağlarda yalnız yaşayan CEO'su Nathan'ın orman içindeki evine bir hafta misafir olacaktır. Fakat içine çekileceği deneyden habersizdir. Ava adında güzel bir robot kızın bedeninde dünyanın ilk gerçek yapay zekası Caleb'ı beklemektedir. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Domhnall Gleeson, Alicia Vikander, Oscar Isaac yer almaktadır. Yönetmen koltuğundaysa Alex Garland bulunmaktadır. Fantastik canavarlar nelerdir, nerede bulunurlar? J.K. Rowling'in aynı isimli fantastik ansiklopedik kitabına dayanan Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerede Bulunurlar filmi, fantastik yaratıklar hakkında bir kitap yazan bir yazarın gezi notları olarak karşımıza çıkıyor. Newt, dünyanın her yerinden farklı özellikleri olan büyülü canavarları bularak bunları çantasına toplayıp varlıklarını kanıtlamıştır. New York'a yaptığı ziyaret esnasında yanlışlıkla başka birinin çantasını alır ve bu güçlü canavarlardan bazıları serbest kalır. Newt burada kalarak canavarları yakalamak, cadı ve büyücüleri öldüren güçlere savaşmak durumunda kalacaktır. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Eddie Redmayne, Katherine Waterston, Colin Farrell bulunmaktadır. Yönetmen koltuğundaysa David Yates bulunmaktadır. Interstellar. Yeryüzünde yaşam, artan kuraklık ve iklim değişiklikleri nedeniyle tehlikeye girmiştir. İnsan ırkı yok olma tehlikesiyle yüz yüzedir. Derken yeni keşfedilmiş bir solucan deliği tüm insanlık için umut olur. Buradan geçip boyut değiştirerek daha önce hiçbir insanoğlunun erişemediği yerlere ulaşmak ve insanoğlunun yeni yaşam alanlarını araştırmak ise bir grup astronota kalır.
Bu kaşifler geçen bir saatin dünyadaki 7 yıla bedel olduğu ortamda hem hızlı ve cesur olmak zorunda kalacaklardır. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Matthew McConaughey, Anne Hathaway, Michael Caine, Jessica Chastain yer almaktadır. Yönetmen koltuğundaysa Christopher Nolan bulunmaktadır. Suretler. FBI ajanları bir üniversite öğrencisinin gizemli cinayetini araştırmaktadır. Bu öğrenci, insanların kendilerinin kusursuz robot versiyonlarını sahip olmalarını sağlayan yüksek teknoloji ürünü suret olgusunun yaratıcısı olan kişiyle bağlantılıdır. Sağlıklı, iyi görünümlü ve uzaktan kumandalı makineler olan suretler, insanların yerini almakta ve böylece insanların evlerinin rahat ve güvenli ortamından çıkmadan dışarıdaki hayatı yaşamalarına imkan tanımaktadır. Maskelerle dolu bir dünyada kim gerçektir ve kime güvenebilirsiniz? Bu yapımın oyuncu kadrosunda Bruce Willis, Radha Mitchell, Rosamund Pike yer almaktadır. Yönetmen koltuğundaysa Jonathan Mostow bulunmaktadır. Upgrade. Eşiyle birlikteyken acımasızca saldırıya uğrayan Gray Trace, karısını saldırıda kaybetmenin yanı sıra belden aşağıda felç olmuştur. Ancak günün birinde kendisini ziyaret eden bir mucidin icadı ona umut olur. STEM adı verilen çip sayesinde sadece yeniden ayağa kalkmakla yetinmeyen Gray, STEM'in üstün işlemci gücü sayesinde insanüstü yetenek ve güce sahip olur. Artık tek amacı karısını öldürenlerden intikamını almak olacaktır. Bu yapımın oyuncu kadrosunda Logan Marshall Green, Melanie Vallejo, Benedict Hardy yer almaktadır. Yönetmen koltuğundaysa Leigh Whannell bulunmaktadır. Yok oluş. Gerçekleşen anormal faaliyetlerden dolayı hükümet tarafından gizlice karantinaya alınan gizemli Area X bölgesi on yıllardır kıtanın geri kalanından ayrıdır. Bölgeye giren ikinci keşif grubu toplu intiharlarla, üçüncü keşif grubu dost ateşiyle, en sonuncu olan 11. keşif grubuysa kendilerinin bir gölgesi olarak geri dönmüş ve kısa süre sonra kanserden ölmüştür. 12. keşif grubuysa kendilerini nelerin beklediğini bilmeden bölgeye giriş yapar. Görevleri araziyi haritalamak, örnek toplamak ve bütün gözlemlerini raporlamaktır. Akıl almayacak topografik anormallere ve yeni yaşam biçimlerine şahit olan ekibin birbirlerinden sakladıkları sırların ortaya çıkmasıysa her şeyi değiştirecektir.
Bu yapımın oyuncu kadrosunda Natalie Portman, Jennifer Jason Leigh, Gina Rodriguez, Tessa Thompson yer almaktadır. Yönetmen koltuğunda ise Alex Garland bulunmaktadır.